Bismillahirrahmanirrahim. Bostan ve Gülistan'dan Seçmeler. Bana göre yolunda kuyu, çukur var diyen, iyiliğini isteyen biridir. Yolda giderken birisi sana dese ki dikkat et, önünde kuyu var, çukur var. Bunu diyen insan, uyaran insan iyi insandır. Çünkü yolunu şaşırana doğru yoldasın demek büyük eziyettir. Evet, bugün azgınlığın sebeplerinden bir tanesi budur. Hep alkışlamak, doğrusun, sen bir tanesin, sen olmasaydın olmazdı. Bunlar insanı azdırır. Yanlışına yanlış demek, doğrusuna doğru demek orta yoldur. Doğru yoldasın demek büyük eziyettir. Yolunu şaşırmışın. Ayıbı yüzüne söylenmeyen kişi bilmediği için çok zaman bunları hüner sayar. Birine müsil otu lazımsa bal tatlı, şeker mükemmel demeyin. Birine müsil otu lazımsa bal tatlı, şeker mükemmel demeyin. Daha çok zarar verir. Bakınız, eczacının biri ne güzel söylemiş. Gerekiyorsa şifa niyetine acı ilacı bile yudumlayacaksın. Dostum, yararlı bir şerbet istiyorsan Sadi'nin acı nasihat ilacını al. Sadi, Bostan ve Gülistan'ın yazarı biliyorsunuz. Sadi'nin acı nasihat ilacını al. Çünkü öğüdü marifet eleğinden geçmiş, balla süslenmiştir. Hep hoşunuza gidecek lafları beklemek doğru değildir. Mühim olan nasihattır, doğru sözdür. Yanlışta ısrar etmek, onu övmek ona kötülüktür. O yüzden Cenab-ı Hak içinizde daima iyiliği emreden, kötülüğü nehyeden bir cemaat olsun diyor. Yoksa azabım çetin olur diyor. İyiliği emreden, kötülüğü nehyeden insanlar aramızda şart. E bu da nasıl olacak? Şeyh Sadi gibi alim, fazıl, nasihatçılar olacak. Cenab-ı Hak istifade imkanı versin. Amin.